Belediyelerin burada gönüllülerle işbirliği yaparak, işbirliği dahilinde bir gönüllü havuzu oluşturup araçlar verip gönüllülerin de dağıtımını sağlaması aslında konu bu. Kum alan çalışmalarını daha sistematik bir şekilde organize etmek aslında. Burada alanda olan her zaman gönüllüler olacaktır. Onların da birazcık işini kolaylaştırmak adına alanda belediye olan diyaloglarını pekiştirmek adına bu diyalog üzerinden mama dağıtımı sağlanacak ama.
Yedi kaldı. Yedi kaldı, beş kaldı. Al beş kaldı. Al beş. Evet. Al beş. Üç kaldı. Al iki kaldı abi. Bir tane alırsan iki kalır. Tamam. Şu iki tane alacağız, tamam. Ama girişine değil ya, bir çağır, Cemal'i falan da çağırın. Direkt yukarı odaya çağır. Taşıyım oradan alırlar insanlar çünkü.
Mustafa Bey, bunlar kapalı bir alanda depo edilecek.
Evet. Direkt belediyenin içinde bir odaya koyacak. Hı? Orası nemli değil mi? Evet. Oranın nemli yok, yok. Sen belediyede arkadaşlar çağırın. Zabıtaya söyle. Zabıtaya ara. Şimdi ara, 1,5 saat sonra oraya gelsin. İki üç tane arkadaş gelsin. Direkt o bizim bunları taşıdığımız arşiv var ya. Evet. Güzel abi. Bir de kontrol açık oldu mu sana alıp gidiyor.
Kapalı, kapalı bir yerde olmasını
Açık dediğim görünen alanda oldu.
Merdiven altı olmayacak değil mi?
Sığar mı ya? Almanya Chau Bello Derneği'nden tüm ilimizde olduğu gibi ilçemize de sokak hayvanları için mama desteği geldi. Ama yaptığımız görüşmelerde bunun daimi olacağını, asıl meselenin mamadan ziyade köklü bir çözüm olduğu, sokak hayvanları için tüm zamanlarda gönüllülerin de fazlasıyla işin içine koyularak belediyelerle birlikte bu sorunun kökten çözümü olacağı yönünde görüşmeler yaptık. İyi başladık, iyi bitecek diye düşünüyoruz.